Anne.
Hı, söyle bir tanem.
Ne zaman gideceğiz buradan? Ya da gidecek miyiz?
Ben de istiyorum.
Neyi bekliyoruz?
Bakacağız çaresine. Bakacağız.
Dün gece sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Zira kalbini kırdım. O ceylan gözlerin soğuk bakar. O soğuk bakışın taş gibi oturur içime. Bana bak Elif kızım. Yüzüme bak. Hamurumuz böyle yoğrulmuş. Sevmemiz de sabırsız. Öfkemiz de. Hani önce ateş edip sonra nişan alırsın ya. İşte öyle.
İyi de Zeyno Ana, ya gidip yanlış hedefi vurursan?
Üzülürsün. Kahrolursun. Kendini vurmuş gibi olursun. Sonra gider. Vurduğun kimse karşısında durur. Bağışlasın diye gözün içine bakarsın. Ceylan gözlüm. Bağışladın mı Zeyno ananı?
Sevgili seyirciler, şimdi aldığımız bir son dakika haberini veriyoruz. Geçtiğimiz hafta içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda oylanıp kabul edilen yeni af yasası Cumhurbaşkanı tarafından onaylandı. Yeni af yasası resmi gazetenin yarınki sayısında yayınlandıktan sonra yürürlüğe girecek. Adalet Bakanlığı'nın konuyla ilgili olarak cezaevi savcılıklarına genelge göndermeye başladığı bildirildi.
Oley, amcam geliyor, amcam, amcam yaşasın, amcam geliyor.
Ne oluyor, niye bağırışıyorsunuz?
Amcam geliyor, amcam geliyor, amcam.
Bir katilimiz daha olacak, ne mutlu.
Amcam geliyor, amcam, amcam yaşasın.
Şimdi televizyonda söylediler.
Gözünüz aydın. Sağ ol kızım. Çok sevindim. Ben kooperatife gideceğim. İdare heyeti toplantısı var. Elif kızım, akşama bunu kutlayalım.
Kutlayalım. Tabii tabii. Sen bir git gel de.
Tamam hadi.
Allah!
İkram Efendi.
Buyurun başkanım.
Nerede arkadaşlar?
Bir Haşim Bey var toplantı salonunda.
Haşim Bey?
Buyurun başkanım.
Nerede diğer üyeler?
Henüz gelmediler efendim.
Sebep? Bilmediğim bir şey mi var?
Bir kahve içer misiniz başkanım?
Hele önce şu ağzındaki baklayı çıkar da ondan sonra.
Vallahi bildiğim kadarıyla hastaneye gittiler efendim.
Hastane mi?
Reşo Ağa bugün taburcu oluyor da ondan efendim.
Ya.
İnsanoğlu garip efendim.
Reşo vuruldu, öfkesinden korkuyorlar. Öyle mi?
Galiba öyle efendim.
İyi. Şimdi söyle bakalım kahvelere.
İnşallah kahveci de hastaneye gitmediyse başkanım.
Sağ olun, var olun. Beni yalnız bırakmadınız. Ben de sizi bırakmayacağım. Bu halime bakıp sevinenler varsa söyleyin onlara fazla sevinmesinler. Reşo Ağa kolay ölmez. Can yakmak nasılmış yakında hepsi görecek. Yürü Ökeş.
Yavaş. Yavaş. Tut. Tut. Otur. Otur. Getir. Tamam. Yavaş.
Ne yapacağız şimdi?
Neyi ne yapacağız?
Ağanı saldılar.
O lanet kadın yüzünden.
Ali Üsteğmen yok mu? O imansız başçavuş. Sırtlan gibiler vallahi. Kokuyu aldılar mı bırakmazlar.
Aptallık etmezsen bir halt olmaz. Haline bak. Korkudan neredeyse altına kaçıracaksın.
Elif abla, bana kızgınsın değil mi?
Ne dememi bekliyorsun Cemo? Ya birini vurduğun için aferin mi diyeyim? Gelip boynuna mı sarılayım?
Çocuklar benden kaçıyorlar.
Alışık değiliz Cemo. Biz buna alışık değiliz.
Ben kötü biri değilim Elif abla.
Sana kötüsün demedim. Kalbinin bir yanı cennet gibi. Ama öyle bir yanı var ki orası da cehennem. Evet, orası tıpkı bir cehennem. Zeyno Ana?
Bir terslik mi var?
Toplantı kısa mı sürdü?
Toplantı olmadı.
Neden?
Reşo'yu taburcu etmişler. Hepsi onu karşılamaya gitmiş. Millet gölgesinden korkuyor.
İki yüzlü namussuzlar.
Reşo rahat durmayacak Cemo. Adamlara söyle, gözlerini dört açsınlar. Fabrikaya da birkaç bekçi daha al.
Herkes beni iyi dinlesin. Kemal'ın kardeşi Hakkı bugün yarın tahliye olacak. Benim kanımı yerde bırakmayacaksınız. Anladınız mı? Anladınız mı dedim?
Anladık ağam, emrin olur. Emrin olur.
Oğlum da beni anladı mı acaba? Öz oğlum. Canımdan kanımdan gelme oğlum. Beni anladı mı?
Seni duydum baba.
Duyman yetmez. Bana söz ver. Gözümün bebeğine bak ve namus sözü ver. Kanını yerde koymam de. De ki içim rahat etsin. Arkamda aslan gibi oğlum var diyeyim. Anladın mı? Sana diyorum Murat.
Hayır baba. Anlamadım. Hiçbir zaman da anlamayacağım.
Olduğun yerde kal.
Şimdi bak bana. Bir daha sakın arkanı dönme. Kemal'la arkadaşlık etmişsin. Benim düşmanımla. Bunun yalan olduğunu söyle. İftiradır de.
İftira değil baba. Doğru.
Öyle bir okul isterdim ki İstanbullu karı sayesinde kurtulmaktansa gitsin şerefiyle mapusta çürüsün.
Biz çoktan çürüdük baba. Hep birlikte çoktan çürüdük.
Düşmanımın dostu düşmanımdır. Oğlum da olsa düşmanımdır. Ya benden yanasın ya bana karşı.
Peki baba. Nasıl istersen.
Efer beni gurbetiye beke.